Vaka vaka hey hey. Samina mina ey ey. Vaka vaka hey hey. Samina mina ey ey.
Oy.
It's time for Africa. Vaka vaka hey hey.
Abi nereden geldi mesela vakka vakka?
Sana ne? Ya bu bit yapan lolcular niye banlanmıyor oğlum?
Bir ceza yok.
Bu bit yapan lolcular niye ban yemiyor? Niye öyle?
Next to
Sen cidden gir şuna ya.
Bak arkamda geçecek.
Gir şuna.
İki tane, iki tane, iki tane. Oy.
Vur.
Taş atacağı yerim.
Oyna şu oyunu, canımı sıkma.
Vakka vakka.
Vaka vaka hey hey.
Hey.
Tamam, senden oyuncu olacak gibi ya. Az dinlersen, her şeyi hayır demekten geçersen oyuncu olur.
Gel dive.
Dinlemezsen aynı şekilde kalırsın vallahi, sen bilirsin.
Dive dive. Okey.
Oh my god. What a clean die man.
Okey. Ben İngilizce konuşunca chatte diyorlar çocuk İngilizce konuşmaya çalışıyor. Yazık, Allah belasını versin. Sen konuşunca.
Ya oğlum öyle şeyler her zaman diyecekler ama. Ben ona dikkat etmedim.
Ha, doğru dedin. Doğru dedin. Doğru dedin. Dive?
Onu bilmiyorum ya.
Ya ben gidiyorum.
Sen şeysin biraz ama.
Dive özürlüsün.
Bir veyda mı kaldık mecburca?
Tak.
Oh.
Oo. Birkaç at Q. Ben reset almak istiyorum ya.
Dive biz. Öleceğiz ama biz ya.
Gank mi yiyeceğiz? Bence gank yiyeceğiz.
Evet. Olsun. Yani Q'yu sallarsan girerlerse ölürüz.
Bekleteceğim biraz.
Anladın mı demek istediğimi?
Anladım.
Ona göre oynaman lazım mesela.
Okey man. Şu an şurada atmamın bir mantığı yok ya.
Heh.
Gank atacağım.
Heh. Kha'Zix top.
Okey, şimdi atabilirim o zaman.
Heh.
Tak.
Tamam olsun.
Mı bu? Benim biraz mana sorunum var şu an.
Öldür bunları.
Push this. Dive. Flash Q deneyeceğim bence.
Dive'ladık mı ya?
Mıfa. Mıfa Flash Q atayım ölsem ne oluyor?
Biri geliyormuş.
İmkansız değil mi? Top 3'ydi.
Kha'Zix geliyor da. Devam ki. Öleceğiz ya. Neyse yapacak bir şey yok.
%100. Bak, bakabiliyor musun? Flash Q mu atacak bu arada?
Kes bunları.
Yok hiçbir şeyim. Nasıl böyle bir sahnesi?
Bunu kessin Kayn.
Umarım.
Aa niye kesmedi? Neyse. O ne? Kendi kendine oturuyor adam.
Bir şeye bak. Lan adam harbi kendi kendine oturdu lan. Ay, çok kötü oldu. Abi tanklayamam daha fazla.
Clean as fuck.
Nice.
Çok clean'di. Ben kuleyi aldım direkt bu arada ya.
R'yi yersen sorun değil. Bana göre veririm.
Tamam.
Galiba %100 geliyor abi.
Alıp ölsem de okey olabilir ya. Sen kaçtın mı ben öleyim.
Ne aşağı? Ben kaçtım. Birini öldürebilirsen çok iyi olur. Kaç canı var?
Çok yakındı be. Exhaust bassam ah, sonda çıkıyordu basic attack da.
Yok yok, iyi iyi. Bir şey olmaz.
Neyse.
Exhaust da worth değil bence. Worth.
It's fine. Yani worth bence de. Olmasa da olur tarzı bir şeydi yani. Flash yok.
Bakalım. Geldiler. Black Shield'ım var abi, bir şey olmaz.
Oynayacağız buraya. Yan yana durun.
Kazanırız.
Kazık şey yapmasın.
Okey. Aha, adamı çarptı arkada.
Öldüm ya. Neyse o da öldü gibi.
Oh.
Sen ölme de. It's fine.
Öyle.
Worth.
Bizim jungle mı yoktu burada?
Yani kazandık. <laughs> Bir kill'e karşılık. Kaç? 4.
4 kill.
Yani.
Oh my god. Did you see bro? Ah.
Bir şey yap, bir şey yap.
Var mı bir şey? Geliyor geliyor geliyor. Aşağıya doğru. Fuck.
Bırak da lifesteal yapayım ya.
Benim manam sıfır.
Go, devam.
Var mı biz niye?
Aha.
Aha. Yok mana. Alayım mı? Ben alayım da böyle. Ah be, yapsaydım keşke.
Oyunu bitirdik gibi buradan.
Olay var. Baktım buna. Var mı? Q falan.
Oy, benim Caitlyn ne böyle ama ya. O niye ölmüş?
Hadi gidelim artık.
Bir şey oluyor bana.
Benim hiçbir şeye manam yok.
Wave'i de pushladık gibi ya.
Gel onu saralım abi. Ama manam yok ya.
O zor gibi. Gel mid'e gel.
Aa, tipi attı. Ben sarayım mı?
Mid'e bana ölüyorum lan, ölüyorum.
İyisin, iyisin, sakin. Ay. Ah. Aa, oğlum adamın eli ayağı bir garip durdu.
Var shield milk bir şey.
Oh no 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 no. I'm coming bro.
Var mı? Oo, Kha'Zix gelecek. Oo. Buna bak.
Ölme lan. Hay bardını stun'la senin ya. Excelem Bangalore hoş geldin.
R var mı? R var mı? R var mı?
Var var.
Göstereceğim. Aha. Tak.
Geliyorum. Yap.
Lan üstümde şey var. Black Shield stun yedim.
Ben bittiyim ya.
Okey. Black Shield'ın 5. Geldi shield.
Oha benim damage'e bak.
Yuh.
Buradan bir lifesteal yapayım ben.
Bana da lazım.
Lifesteal'e bak lan.
Lifesteal çok underrated bir şey ya. Tak. Aha. Ama nerede ya?
Bak bu sefer uzadı senin şey.
Evet, bazen bazen oluyor, bazen olmuyor.
Niye öyle? Bazen küçük gibi. Ha?
Ha? Tamam. Sen al. Oley be.
Kill için niye ha, ölme? Ha, tamam.
Geldi. Kral geldi. Discord'un kralı sahibi.
Bungalov mu geldi? Ne sahibi ya?
Evet.
Selamlar.
Ben...
Selamlar.
Selam.
Bangalore Discord'un sahibi sen değil misin?
Değil.
Yo Anıl.
Ne oldu? Yat aşağı.
<laughs> Abi insan benim der ya.
Kardeşim ben kanalın ortağıyım. Discord'un değil.
Abi ne zaman İstanbul'a geliyorsun? Bekliyoruz seni.
Perşembe Cuma.
Buluşuyor muyuz?
Perşembe Cuma oradayım.
Discord'un sahibi geldi.
Oo, kardeş klanının.
Aa baba. Sen niye geldin ya?
Kardeş klanının.
Oğuz sen gelince benim moralim bozuluyor artık ya.
Tamam.
Abi adam çıksın şimdi
Kendine iyi bak.
Yok yok şaka yaptım sus.
ya, üzülmeyeceksin mi? Tak. Bak.
Of of.
Ne oldu kanka, dertlisin, hastalığın geçmiş.
<laughs> Yalan.
O ona şey derlerdi.
Heh. Bana eskiden TFT Null derler.
Unut forgotten forgotten forget neydi o? Bunun adı?
Forgotten Null evet. Helium Hanım.
Evet. Helium Oğuz. Hayır, Helium Anıl yok. Helium Oğuz var.
Niye kimse ölmüyor ya?
Aha. Abi yardım. Aha yaşıyorum lan.
Oğlum ölsenize! Herkes bir canla kalıyor yemin ediyorum ya.
Ben kendi evimdeyim. Penthouse'dayım ben. Penthouse.
Ya Anıl sen bunlarla nasıl aynı evde aynı takımda Ya ben anlamıyorum ya.
Yine boş. İşte ben o mentalimizi bozdu. İkincisi geldi bütün takımın
Bungalov abi beni gram sevmiyorsun.
Ben Second date de öyle.
anası.
İnan bana yani.
Yok, Enes'cim iyidir
Abi ne
İkinci buluşma.
ya.
Yapma.
alaka ya?
Enes.
Yapma.
Oğuz'a göre şey ne denir?
Abi yemin ederim Bungalov beni gram sevmiyorsun ya. Hiçbir şey yapmadım sana.
İkinci buluşma.
Oğlum ben kimseyi sevmiyorum.
Aa nasıl?
Anıl abi seviyorsun. Anıl abi de mi?
Bungalow?
Oğlum Anıl'ı sizde bir tutmuyorum ki.
Ay dedi ki siz eziksiniz.
Abi ne alaka?
Hayda. Ağır ağır.
Dogsunuz dedi lan resmen adam.
Ağır ağır.
Bin şunu.
Zaten benim yerimi kimse tutamaz. Onu bir bil de.
Oo. <laughs>
Bungalow.
Şimdi G'de olsam bir pro yakardım tuvalette. Of of.
Yok GHD de.
Adam tuvalette pro içiyor Gaming House'ta ya.
İstanbul'a geleceğim. Oğuz'u da göreyim diyecektim de.
Uzamadı Q'muz.
Görmesen de olur bence ya.
Ne zaman geliyorsun?
Perşembe Cuma geliyorum oğlum.
He, gelirdim de yok ya, spor yapıyorum.
Yol üstündeysen alayım seni sonra bırakırım.
Yok abi yok.
Yani
Benim üzerimde planlarım var galiba. Yol üzerinde alayım falan.
ne alaka ben?
Hı. Oğlum bu insanlar niye ölmüyor?
Lan ölün.
Sabahtan... Ha?
Lan yardım. Ah oyunu.
Oh my god, Camille! Camille, you dog shit animal. Oh my god.
Rex ne ya böyle?
Bungalov 1000 abone mi atmıştı geçen?
Yalan ya. Bungalow
Atmadı mı?
bir tane abonelik atıyor böyle, sanki 100 abone atmışmış gibi böyle etrafta gerile gerile şey yapıyor.
Oha.
Allah kuru iftiradan korusun.
Artist.
Şu yayın sohbetin altında hem cheer'lar hem aboneler var. Ya işte insanoğlu çiğ süt emmiş biliyor musunuz? Yani doymuyor doymuyor. Hep daha fazlasını istiyor.
Öyle öyle.
Ver şu FF'i.
Onu iyi dedim.
Ver şu FF'i.
Olmuş oyunda.
Oğlum sen niye benimle durmuyorsun?
Abi sendeydim ben.
Ne, neredesin?
Black Shield'da verdim. O.
Neredesin?
Vex atladım ama. Biter mi?
Oyun fena lose oldu ya.
Jack sürekli benim kafamda, sen hiçbir yerde yoksun bu arada. Yalan söyleme o yüzden.
Abi bak yemin ederim izle bak. Bard ultisi yedim. Black Shield'ı sana verdim buna rağmen.
Vur oğlum Kamil. Vur ulan.
Çok seviyordun sen. Niye beraber değilsiniz?
Ben
Enes'i niye aldırdın takıma?
Enes'i ben aldırmadım ki.
Nasıl sen aldırdın?
Sen aldırdın.
Dayısı aldırdı dayısı.
Yok dayım.
Gir gir gir.
Bungalov dayım benim.
Enes'in bilinmeyen dayısı HolyPhoenix çıktı.
Enes'i sen aldırmadın mı?
Dayım Bungalov.
Oğlum bir sus ya Oğuz. Bungalow.
Abi ben susarsam karanlıklar aydınlığa nasıl çıkar?
Peki bitçilerin ligde oynamaya devam edeceği hakkında ne düşünüyorsun?
Abi burası Türkiye. Hiçbir ceza, hiçbir
Oy.
Oo.
takdir cezasız kalmaz.
Ne anlatıyor? Neyin boşluğu?
Takdir nereden geldi ya?
Cümleyi unuttu cümleyi. Kuracağı cümleyi unuttu adam.
Ben sporcunun zeki.
Heh, yani öyle bir şey. Anladın mı? Türkiye'de bir suç 2 güne unutulur. O yüzden herkesin çorbasını şey yapsın yani.
Oğuz da adalet dağıtacağı ona göre.
Ha.
Oy.
Ya Anıl bak Twitch'i Safari'den izliyorum. Geç geliyor. Allah aşkına şu şeyi bir banımı kaldırın ya diğer hesabı.
Ne hangisi
Ne bana ya?
Chat'e.
ya?
Abi adamı banladım ya.
Hangisi?
Sivaslı olan Sivaslı.
Peki kaç yaşında adamsın? Yakışıyor mu sana?
<laughs> Vallahi chat okuyamıyorum. Vallahi çok geriden geliyor ya.
Sen niye o şeydesin ki, hesaptasın ki?
Bak daha yeni.